Yazmaya hazırlık. 1. sınıfta yazı yazmaya başlamadan önce bir takım hazırlıklar yapılmalıdır. Bunlar el hareketleri, boyama, kalem tutma, serbest çizgi hareketleri ve düzenli çizgi hareketleridir. Gelin bunları nasıl uygulayacağımızı öğrenelim. Yazmaya hazırlıkta ilk olarak el hareketlerini yapmalıyız. Örneğin sağ elimde 5 parmak, sol elimde 5 parmak, say bak şarkısının söylenmesi, parmak uçlarıyla sıraya vurarak yağmur sesi çıkartılması, direksiyon çevirme hareketiyle sağa, sola doğru dönüşler yapma, elma toplama ve parmakları açıp kapatarak far hareketleriyle el hareketlerini yapmalıyız. Kalem tutma. Velilerimizden ve öğretmenimizden doğru kalem tutmayı öğrenmeliyiz. Üçüncüsü boyama. Çeşitli boya kalemleriyle resim yapma ve boyama çalışmaları yapılmalıdır. Mesela hayalinizdeki evi çizebilirsiniz. Son olarak ve en önemlisi çizgi çalışmaları. Çizgi çalışmalarınızı güzel yazı defterlerinize yazmanızı tavsiye ederim. Çizgi çalışmalarında ilk olarak düz çizgi çizmeliyiz. Birinci çizgiden üçüncü çizgiye doğru kalemimizi indiriyoruz. Birinci çizgiden üçüncü çizgiye doğru kalemimizi indiriyoruz. Bu şekilde defterimizin 3 sayfasına düz çizgiler çizmenizi istiyorum. Daha sonra yine birinci çizgiden üçüncü çizgiye doğru eğik bir çizgi. Birinci çizgiden üçüncü çizgiye doğru eğik bir çizgi. Evet, birinci çizgiden üçüncü çizgiye doğru. Ama bu sefer eğik çiziyoruz. Yine bunu da defterimizin 3 sayfasına yazalım. Daha sonra diğerlerinin tam tersi olarak 3. çizgiden 1. çizgiye doğru eğik bir çizgi. Bu çizginin ucundan 3. çizgiye doğru bir eğik çizgi daha. Böyle uç uca devam edecek şekilde yine 3. çizgiden 1. çizgiye doğru eğik bir çizgi. Bunun ucundan da 3. çizgiye doğru eğik bir çizgi. Evet değerli öğrenciler, bunu da defterimizin 5 sayfasına yapıyoruz. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. Bu arada kanala abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zil butonuna tıklamayı unutmayın. Esen kalın.